Sana gelen yollar kapandı.
Şu hale bak. Erken kalkan şarkıcı oluyor canım. Ne saçma sapan bir şarkı bu. Bu adam da tanıdık geliyor ama... Aa, aa, Kulina Hanım.
Ama ne çare
Gözlerime inanamıyorum.
kalmadı artık
Zaten benim için yeterince ulaşılamazdınız. Şimdi ise aramızdaki uçurum fersah fersah açıldı.
Geçecek tüm bunlar,
Sizinle ilgili umutlarım hayal oldu.
Gülmek kadar güzel
Ah Kulina, vah Kulina.
da Sen de çıkar hayatından. Ciğerlerim dağlandı.
Her kanalda, her kanalda bu klip dönüyor. Kulina Hanım artık beni umursamaz. Şöhret tabii ki başını döndürecektir. Ama, ama beni terk ederse ben ne yaparım?
Buyurun öğretmenim, beni çağırmışsınız.
Gel bakalım Emreciğim, şöyle otur bakayım.
Ama öğretmenim hiç vaktim yok, setten bekliyorlar.
Tamam evladım, tamam. Merak etme, hemen konuya gireceğim. Şey, diyordum ki şu sizin Yüksek Gerilim dizisinde bana da bir rol ayarlar mısın acaba?
İyi ama bu komedi dizisi değil ki. <laughs>
Ukalalık yapma bakayım. Ben dramda da çok iyiyimdir. Ne kadar yetenekli olduğumu biliyorsun değil mi Emreciğim?
İyi ama ben size nasıl rol ayarlayayım? Daha büyük işim. Ricada bulunarak kendimi küçük duruma düşürmek istemem.
<clears throat>
Sizin için yapabileceğim bir şey yok yani.
İyi iyi tamam tamam. Tamam gidebilirsin.
Şey öğretmenim, set uzadı. İlk iki derse giremedim.
Ama baştan seni uyarmıştım değil mi Emre? Baban da derslerini etkilememesi kaydıyla izin vermişti biliyorsun.
Belki küçük bir anlaşma yapabiliriz ha?
Hı?
Ne dersiniz? Sizin dizide oynamanız karşılığında benim ders notlarımı...
Terbiyesiz! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bana rüşvet mi teklif ediyorsun bakayım sen? Çabuk, çabuk git, gözüm görmesin seni. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattın Emre.
Yarım saat sonra ders başlıyor. Öğle arasında dünden kalan sahneler çekilecek. Ders bitince bir dergi için çekim yapılacak stüdyoda. Onun için babanı arayıp izin almamı ister misin?
Evet ara.
Yarın matematik sınavım var. Ee, bu gece ben seni çalıştırırım.
Of, akşam olunca yorgunluktan gözüm kapanıyor.
Bir de dizi ekibi senin için hoş geldin yemeği ayarlamış. Ondan da haberin olsun.
Kızım şimdiden söylenir mi? Aklımda mı kalır? Bir gün önce söylersin.
Tamam kızma. Şimdiden babamdan izin almak lazım, onun için söyledim.
Akşam hatırlat o zaman. Hadi yürü.
Hadi gel gel. Bu olanlara inanamıyorum. Ben de kırk yıllık abimi tanıyamıyorum yani.